Zaman daraldı. Yok böyle bir heyecan.
Ben Türkiye'nin her anlamda yerli ve milli geliniyim.
Adabıyla, hanımefendiliğiyle Aysun Kuşatan geri döndü.
Benim burada hayallerim var. O kaybettiğim evi alacağım. Bu altınları ben alacağım. O bilezikler bu kollara takılacak.
Muhteşem bir final olacak Gelinim Mutfakta da. Tadım ve puanlama için üçüncü olarak kayınvalide Nilgün geliyor. Hoş geldin hayatım.
Hoş gördüm. Merhaba. Seda Hanım, bunun alt hamuru hamur olmuş. Böyle pişmemiş mi? Çok kızarmamış. Hani altı hamur olmuş.
Tamam.
Hamur geldi bana.
İçi nasıl? İç harcı.
İçi fena değil. Fena değil yani, böyle çok lezzetli gelmedi.
Peki.
Bu daha lezzetli bunun yanında. Hani hamur ama lezzet olarak daha iyi altı. Bu hiç, hiç beğenmedim bunu. Bir daha tatayım. Bakın altı falan bembeyaz. Bilmiyorum. Kim yaptıysa beğenmedim. Onun da altı pişmemiş ama daha lezzetli. İçi daha lezzetli.
Anladım. Üçteyiz.
Bu ikisine göre içindeki mercimeği çok güzel pişmiş. Bakın hiç hamur değil altı. Çok güzel olmuş bu.
Peki. Dörtteyiz.
Bunu da beğenmedim hamurunu. Çünkü mantının hamuru, yani lezzeti hamurunda.
Yağnur'u buldun mu?
Bu çok lezzetli. İnşallah. Ama bilmiyorum Seda Hanım. Bunu hiç beğenmedim.
Peki. Puanlamaya hazır mısın?
Bunlar beyaz. Altları hepsinin beyaz olmuş.
Puanla tatlım.
2,
Dördüncü tabak 2.
5,
Üçüncü tabak 5.
bu 1.
1,
Bugün de buna 2 vereyim. 1, 1 yapmayayım.
2. 2, 2.
Evet, bir puan fazla olmuş oluyor.
Peki.
Nereden başlıyor?
Kayınvalide Nilgün
Şundan başlıyor. Tamam.
iki gelinimize ikişer puan verdi. Bakalım ilk iki puan.
İnşallah bulmuşumdur Seda Hanım.
İnşallah.
Artık son bir gün kaldı yani. İnan böyle kalbim çarpıyor.
Siz artık gelinlerinizi tanıyorsunuz.
Evet.
Tanıyorsunuz.
Yani hele benimki.
İlk iki puan kaldıralım. Gönül. Dördüncü tabak, ikinci iki puanı alan tabak bakalım. İkinci iki puan hangi gelin aldı? İkinci iki puan kaldıralım. Ayten.
Anne.
Şimdi bu tabak 5, bu tabak 1. Bakalım kayınvalide Nilgün gelini Yağnur'u buldu mu? Biraz önceki olay dejavu olduk. Yoksa 5 puan Aysun'a mı gitti?
Buldum.
Aysun mu? Yağnur mu? 5 puan kimin oldu? Tut hayatım. 5 puan kaldıralım. Yağnur.
Ay, ay, seni sarılıp öpesim geldi. <laughs> Vallahi billahi yeminle bak.
Aysun.
Para bizde, şöhret bizde. Düşmanlarla yarışırız, para çok, para çok. Mankenlerle yarışırız, güzeliz çok çok. Bütün gözler üstümüzde, çekemeyen çok çok. Yakala arabamız var, havamız çok. Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Haydi söyle, hayat bizde, her şey bizde, sizde ne var? Haydi söyle.
Anneciğim çok teşekkür ederim.
Ay Yağnur.
Vallahi bak lezzet keşke bir bir yapsaydın. Çünkü Nurten teyze geldi bir bir yaptı.
Ay iki iki yapmış da ay sağ ol.
Keşke adaletli davranmasaydın. Yine de çok beğenmediğin halde bir tık iyi dedin, bir tık iyi dedin.
Aysun'a bir verdi Yağnur. Aysun'a bir verdi. Kankine.
Senin gelinin Yüksel teyzeden de bir aldı. Demek ki sen olmayan tabağı vermişsin, o ayrı.
Tabii tabii tabii.
Keşke bir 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 yapsaydın. Çünkü benim bak ne yaptı biliyor musun? Bak ben sana anlatayım. Geldi Nurten teyze.
Sen git gel oraya. Artık parkeler aşındı.
İki tane tabağı dedi, ayırıyorum dedi.
Parkeler.
Çünkü benimki de lezzetliydi.
Heh.
Ama gelini yapamadı, bir aldı.
Konu anlatımı Yağnur İşçiler. Konuyu anlatır, yemek anlatır.
İyi tabak çıkartamadı. Acaba bu mu?
Gider gelir, gider gelir.
Acaba bu mu?
Kaynanası onu bulunca sorun yok.
Acaba bu mu?
Ama Aysun'un kaynanası bulunca sorun var.
Acaba bu mu?
Allah gelmiş geçmiş böyle bir yarışmacı görmedim ben.
Nurten teyze geldi anneciğim. 2 ile 3'e eliyorum dedi.
Heh. Tekrar başa aldı.
Olmamış dedi. Geldi 1 mi 4 mü?
Ya sonra arada anlatırsın kızım, arada anlatırsın.
1 mi 4? Ay Allah'ım ben niye konuşamıyorum?
Seyirci seyretti. Sen yanına git, teşekkür et kaynanana.
İzleyebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Kendisini gösteriyor.
Dinleyin.
Ama Nurten bulunca sorun.
Çünkü ben haklı olduğum için benim hep bağırdığımı dile getiriyor. Sesini bastırabilmek için sesimi yükseltiyorum. İzleyicilerden çok özür diliyorum. 2 ile 3 eledim dedi. Kaldı arada.
Ha başladı gene.
Gelini kötü yapmıştı. Bir almıştı. Tabağı çıkartamadı. Acaba güzel yapmış mıdır dedi böyle bir durdu.
Ay şöyle var ya, yatasım var.
Şöyle bir baktı, şöyle bir baktı. 5 dedi. Hani harcasam mı harcamasam mı? Nurten teyze zaten harcar. Bir dedi geçti.
Harcar.
Keşke diğerlerine bir bir yapsaydın anneciğim.
Gözünün kız arkadaşlarına iki gitti.
Yapmadım. Yapmadım.
Aysun'a bir gitti, rahatla. Kız Aysun'a bir verdi
Rahatlayabilirsin.
5, 2, 2, 1'in de yani bir birden ne farkı var?
zaten. Ne farkı var?
Düşünüyorum, bulamıyorum.
Yüksel teyze senin geline 1 verdi.
Olsun.
Annem 1 verdi.
Olsun.
Yüksel teyze bana 4 verdi.
Olsun.
Senin gelinin bugün yapamadı.
He he.
Yağnur bak, düne geri dönmek istemiyorum ama dün sen kaç tane 5, kaç tane 4, kaç tane 1 aldın? Sen dün 5, 5, 4, 1 almadın mı?
Vallahi biz alacaktık.
Az önce bunu konuşuyorduk. Ben tam tersi bir şey söyledim. Benim içerideki toplam puanım 9, senin 14'tü. Yani matematiğe geri dönersek ben 5 puan, sen 2 puan almış oluyorsun canım.